İyi oyuncular ama başka char'ları onu char almam lazım. Bilemedim ki. AP bir şey alsaydım keşke. Son 5 saniye gördüm ya. Buraya güven almalıydık ya chat. Burası güvendi. Ona vurma lan. Tüh. Oğlum 2'ye 2 kazanamayız kanka, biliyorsun değil mi bunu? Ben potumu basıyorum. Dive deneyebilecek olabilirler. Bir de mega olmaya çalışayım. Daha minyonlar! Oo, triple kill. Heh. Onu da aldık onu. Bizim adam Q mu kaçırdı duran adama? Ulan o kadar yürüdüm. Q kaçırdı lan bizim hayvan. Adamın Q'lar mı çok kötü? Ben mi iyi dodge'luyorum anlamadım. Adam kötü oynuyor sanki. Ben mi iyi oynamaya başladım tekrar anlamadım. Onu yedik. Güzel, adamın iki summon'ını da aldık. <clears throat> Calculated chat bunlar. Bizim köyün oralarda biz calculate'leyerek oynarız. Adamın flash atmasına hiç gerek yoktu. Ben R'yi attıktan sonra bir yere misclick mi attım? Bir garip hissettim, anlamadım tam. Adamın flash atması işime geldi. O savaşı kazanırdım belki ama kaybetme ihtimalim de vardı. Ne yapıyor lan? Dur sakin.
Kardeşim öyle oynayacaksan adama megayken birkaç ses kaybettirtelim de. Atlasam da öldüremem adamı. Viego'yu görüyorum gerçi ama. Valla oyunu kazanmak istiyorsam bu adamla savaşmamam lazım. Adam farkına vardı, agresif oynamaya çalışıyor. Ama flashsız böyle atlıyorsan üstüme ağzının ortasına geçiririm bir tane. Sinirlendirme beni. Aynen öyle, ağzımı valla döverim ha. Sinirlendirme oğlum. Öyle atlanır mı lan? Terbiyesiz. <laughs> Bizim adamları görüyor büyük ihtimalle ama yine de terbiyesiz yani. Ben bunu almak istiyorum ya. TP atarım en kötü. Bunu alırsam kaybetmem bile ihtimalle. Ha, geçen oyunki karşıdaki Kai'Sa da böyleydi ama biz taptan inip indirmiştik adamı. Ormancım Herald açıyor. Evet sayın seyirciler. İlk kuleyi alan Fabulous. Ben bu oyunu taşırım hocam. Bana o Herald'ı bana açıyorsun ya. Ben bu oyunu sana taşırım. Dur lan, ne oluyor orada? Lan. Tam Herald'ı vurdurttuk. <laughs> Bizim adam öldü. <laughs> Aa, ölmedi lan. Akşan neredesin Akşan? Akşan. Ki aa. Oğlum şuradan inviz olarak gelip pink mi attı adam? Blue buff duruyor orada. Ben alıyorum bunu galiba. Nice. Free blue buff'ı hayır demem. Normalde Gnar'da hiç sevmem. Bomboş bir şey. Ama ona bil taste, ona bil taste. Bu adamın üstüne atlayıp atlayıp öldürebiliriz. Sen nereden geldin lan kucağıma böyle?
Kanka ölmeyeceksin herhalde. Bu nasıl healing lan? Bonus geldi. Bu adam o nasıl healing? Oğlum bunu alır mıyız lan? Baby I'll die for you. Aa! Oğlum ya Ezreal'a basic attack atsaydım keşke. Hehehe. Ivern'ın olmasa girer miyim oraya? Enayi Viego da kandırıldı. Bak her şeyi bıraktım adamın. Lan. Buraya gel. Bak şimdi adamın nereye kaçacağını biliyor musunuz? İzle. Buradasın değil mi lan? Oğlum burada değil misin? Kaçtın mı dümdüz gerçekten? Dümdüz kaçamazdın ya. <clears throat> İnviz basıp buraya dönmüş olması lazımdı. Abi adam öyle kaçmış ki. Ben dümdüz koşsam kaçamayacağını bilmesi lazım Deadman Plate'imi görüp. Gel poklayayım seni az. Alayım bunu ya. Azir çok vurmasın. Bence bunu alalım. Çok da hızlı koşarız. Tipim geliyor dostlar. Şurada güzel ward var. Çok hızlıyım. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. İnsanları öldürürüm. Öldürürüm. Mikrop şarkısı. Ama küçüklükten aklımda kalmış. İzleyin şimdi hareketi.
Hayvan! <laughs> Yatın oğlum. Tüh, triple almadım. İshal yapmam da iyi kustururum. Lan öyle değildi sanki. Televizyonda falan çalıyordu oğlum o şarkı. Tam öyle olmadığına ben emin sayılırım ama.